Mi çektik bu kadar çileyi?
Ne demek ya Kemal'e her şeyi anlatacağım bu akşam? Ne yapacaksın? Gidip Kemal'i mi öldüreceksin?
Mesela seninle şu aramızdaki gerginliği konuşalım mı?
İşte tam da onun için geldik Fikret.
Herkese selam arkadaşlar. Halil İbrahim ve Zeynep'i sevenler videomuzu beğensin ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Bu bölümde neler olacaktı? Zeynep Esma'nın hamile olduğunu öğrenince Halil İbrahim'den ayrılacaktı. Ve Esma'ya hamile olmadığını Zeynep'e söyleyecekti. Ve Zeynep çok sinirlenecekti. Zeynep tekrar Halil İbrahim'i affedecekti. Zeynep ve Halil İbrahim'i sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Fikret Esma'yla küsecek ve Esma'yı affetmeyecekti. Esma'nın hamile olduğunu Fikret öğrenince Esma'ya çok sinirlenecekti ve Esma'yı hiçbir zaman affetmeyecekti. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.